Akşam şerifleriniz hayır olsun efendim. Akşam hayır demektir. Akşam güzellikleriyle geceyi tamamlayan demektir. Bu geceyi tüm güzellikleriyle masalımızla tamamlayalım. Başlıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Derler ki, zamanın su gibi aktığı, nizamın ve düzenin kurulduğu, bilgi ve öğretilerin sonsuza kadar korunduğu, devenin iğne deliğinden geçtiği bir yer varmış. O yer o kadar muazzam tasarlanmış ki, kaleleri göğe ulaşır, şehirleri yerin altına inermiş. Orada yaşayanların uzunluğunu görmek için güneşe elinizi siper etmek gerekirmiş. O yer nesilden nesile aktarılmak için koruma altına alınmış muazzam bir yermiş. Ama ve lakin gel zaman git zaman bir gün o düzeni bozmak isteyenler uygarlığın geçiş kapısının mührünü kırmış. Ve o kırılış tüm kötü varlıkların içeriye geçişini sağlamış. O varlıkların liderleri Kişte isminde bir kadınmış. Kişte her şeyi yoldan çıkarmayı sever ve düzen bozarmış. O yüzden orası bozulmak üzere çok güzel bir avmış. Tüm ihtişamıyla birlikte 8 kız kardeşiyle kapıdan içeri girmiş Kiştey. O anda gök kararmış, yer kurumuş. Düzen bozulmak üzere yeniden kurulmaya başlamış. İlk önce yaşayanları kandırıp zevk ve sefaya sürüklemişler. Bu arada tüm bilgilerin toplandığı kütüphaneleri ve o bilgileri öğretenleri yok etmeye başlamışlar. Gizli geçit ve dehlizleri kapatmışlar. Geri kalan tüm bilgileri toprağa gömüp mühürlemişler. Sıra kendi öğretilerini yaymaya gelmiş. O anda rüzgar ıslığını çalmış, gece karanlığını sunmuş. Tüm sokaklar kötülüğü çağırmış ve değişim başlamış.
Semboller gerçek anlamlarından uzaklaştırılmış. Tüm kayıtlar silinip baştan yazılmış. Şehirler tekrar inşa edilip taş kuleler dikilmiş. Her şey artık Kişte'ye hizmet etmeye başlamış. Amma ve lakin Kişte'nin hesaba katmadığı tek bir şey varmış. O da güzeller güzeli Hümay imiş. Hümay su gibi berrak, gri uzun saçlarıyla ışıl ışıl parlarmış. Kuğu gibi salınır ve tüm güzelliğini zerafetiyle yansıtırmış. Kişte'yi çok iyi tanıyanlardan birisiymiş. Yeryüzüne geldiğinde ilk işi tüm koruyucu iyeleri çağırmak olmuş. İyeler mührün kırılmasıyla güçlerinin azaldığını ve müdahalede yetersiz kaldıklarını söylemişler. Ama kendileri gibi mücadele edilen Kuyaş isminde bir gençten bahsetmişler. Hümay hemen onu görmek istediğini söylemiş ve üyeler onu bulup getirmiş. İsteksiz geldiği her halinden belli olan Kuyaş, yeşil gözleri, cevvalliği, gülümseyen yüzü ve çakı gibi duruşuyla adeta güneş gibi parlıyormuş. Hümay, Kuyaş'a Kişte ile tek başına mücadele edemeyeceğini, isterse ona yardım edebileceğini söylemiş. Kuyaş önce direnmiş. İkna olmak için çok daha fazlasına ihtiyacı olduğunu söylemiş. Hümay bunun üzerine onu gizli bir geçitten yer altına açılan bir kapıdan geçirmiş. Çok büyük bir kütüphanesi ve odaları olan o yer son derece büyüleyiciymiş. Hümay Kuyaş'a bakıp "Senin için ikna edici olduğuna inanıyorum" demiş. Kuyaş gördükleri karşısında çok etkilenmiş ve hemen Hümay'ın teklifini kabul etmiş. Evet, eğer masalımızın devamını dinlemek istiyorsanız beğen butonuna basabilir, abone olur ve yorumlara evet yazabilirsiniz. Eğer cevabınız hayırsa masalımız burada bitecek. Eğer evetse yarın geceyi bekleyin derim. Görüşmek üzere. İyi geceler.